Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte okuluma hazırlanıyorum. Arkadaşlar, çantam falan hazır. Ben sadece giyineceğim, formamı giyeceğim arkadaşlar. O zaman kamerayı şuraya koyacağım. Evet. Yerleştiriyorum kamera cihazımı. Ve ha? Gitmedim. Tadam! Evet arkadaşlar, giyindim. Okul formam bu şekilde bu arada. Abdülhamit Ortaokulu forması arkadaşlar. Evet. <laughs> Buradan alayım kamerayı. Dolabın içine koydum arkadaşlar, şu dolabın. Çünkü böyle değişik bir açı olsun diye. Ay, karanlık oldu. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz.